Üretim maliyeti 50 sente kadar düşen ve satış fiyatı 18 dolar seviyelerine kadar çıkabilen, Çin'de ürettirip Amerika'da satabileceğiniz çok güzel ürün sipariş ettim. Çok güzel diyorum çünkü niye? Hafif, kuş gibi, çok yer kaplamıyor. Yani 60-40-40'lık bir kolye, yani bir kucak dolusu kolye ortalama 150-200 tane çok rahat sığdırabileceğiniz çok optimize bir ürün. Çok talep gören bir ürün ve özellikle satış yapanlar, yani ki birazdan bakacağız satış yapanlara, yüzlerce çok rahat satabildiği bir ürün. Ve bu satıcılar da yeni satıcılar, çok eski satıcılar değil. Tam böyle Amazon'da ben satabilir miyim? Amazon'da benim acaba satabileceğim ürün çok pahalı olursa elimde kalır mı? Kalırsa ne olur diyenler için aslında ilaç gibi bir ürün diyebilirim. İlaç değil tabii ki. Birazdan açacağım. Paket size göstereceğim. Ben bu ürünü Çin'den numunesini sipariş ettim. Sizin için Türkiye'ye geldi ve bu numuneyi az sonra fiziki olarak açıp inceleyeceğim. Daha sonra bilgisayarımdan da teknik olarak inceleyeceğiz ve bu ürünü satmak istersek Amazon gibi bir platformda hangi stratejileri uygulayarak satmamız gerekir? Onların hepsini analizlerimi yaparak size göstereceğim. Tabii bir bilgi daha vermek istiyorum. Bu benim için tabii ki önemli. Bizim shipbu diye bir lojistik şirketimiz var. Shipbu ne yapıyor? Shipbu sizin Alibaba'da ya da herhangi bir Çin'de bir fabrikada ürettiğiniz ürünleri gidiyor fabrikasından alıyor. Shenzhen'deki kendi deposuna getiriyor. Sizin için Amazon etiketlerini yapıştırıyor. Koli standartlarını ayarlıyor. Amazon kurallarına göre her şeyi hazırlayıp Amazon'a kapıdan kapıya teslim bir şekilde tüm gümrük işlemleri teslim olacak şekilde teslim ediyor. Shipbu A'dan Z'ye Çin'deki aslında çözüm ortağınız. Sadece lojistik demek biraz yanlış olur elbette. Dolayısıyla shipbu aynı zamanda bir Türk firması ama Çin'de çalışan bir Türk firması ve bizim firmamız, bizim lojistik firmamız. Dileyenler, isteyenler eğer Çin'de bir ürün ürettiriyorlarsa Shipbu'yu kullanabilirler. Şimdi ürünü açalım. Neymiş ürün? Ben de size göstermek için heyecan duyuyorum gerçekten. Çok basit, çok kaliteli, çok ucuz yani ama satışı güzel. Hemen şöyle açalım. Bir tane kaşık. Evet, bildiğiniz kaşık aslında. Özelliği şu, dijital bir kaşık. Tartı aynı zamanda. Buraya koyduğunuz işte bakliyatları ya da tartıyla ölçmeniz gereken bir ürün varsa ya da bir sıvı bir şey varsa bunu çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Özellikle diyet yapanlar veya işte bebeğine gramaj usulü mama verenler, yiyecek verenler bununla bu kaşıkla tartabiliyorlar. Tabii bu ürün pille çalışıyor. Pille çalıştığı için tabii bu tür pilimiz var mı bilmiyorum. İçinde var mı bakacağım. Yoksa da çok da test edemeyeceğiz ama böyle tartan bir kaşık. Hemen ambalajını açalım. Güzel bir yuvası var böyle. Bir tane kullanım kılavuzu var. Kullanım kılavuzu Çince geldi karşıma ama bakalım İngilizcesi var mı? Var. Evet, İngilizcesi var. Burada basitçe anlatmış nasıl çalıştığını. Modları varmış burada. Bir mod düğmesi var. Onun dışında on off düğmesi var. Hold bekleme düğmesi var. Başka da bir fonksiyon yok. Çok basit. Kullanım amacı basit zaten. Çok fonksiyonel bir ürün değil. Kutusuna gelecek olursak kutusu gördüğünüz gibi no name. Yani herhangi bir üzerine logo, marka hiçbir şey yok. Yani tamamen özelleştirilebilir bir kutuya sahip. Böyle de bir kalıp koymuşlar içerisine. Bence güzel.
Dediğim gibi basit kullanışlı bir ürün. Tabii içerisinde pil yok. Bizim de öyle bir pilimiz olmadığı için şu an bunu <laughs> test edemeyeceğiz belki. Ama en azından ürünün malzeme kalitesinin müşterinin beklentisinde olacağını söyleyebilirim. Yani çok böyle aman aman fonksiyonel bir ürün olmadığı için. Kaşık yerinden çıkıp çıkarılıp yıkanıyor mu diye bakacağım sadece. Evet, çıkıyor. Bunu bu şekilde bulaşık makinesine koyup yıkayabilirsiniz. Bu da zaten hassas tartı bölümü. Bu şekilde geri takılıyor ve kullanılabiliyor. Plastiği malzemesi güzel. Bence müşteriyi üzmez. Sizi de üzmez. Tabii ki üreticiyle konuşup birazdan üreticiye bakacağız zaten. Üzerine tabii ki bir markalama yapabilirsiniz. Buraya bir logo çalışması yapılabilir. Kaşık bölümüne değil de şu gövde bölümüne logo yapılabilir. Basit bir ürün. Zaten şurada askı bölümü de var. Bu şekilde tık diye asıp dilediğiniz yerde bunu kullanabilirsiniz. Ben beğendim. Güzel. Şimdi teknik analizini yapalım dilerseniz. Amazon'a gitmeden önce bir Alibaba'ya, yani bu numuneyi sipariş ettiğim yere bir bakalım. Şimdi fotoğraflarda gayet güzel. Bakın bir tane numune ürün koymuş, tartmış, kaç gram olduğunu göstermiş ve burada hassasiyetinin 0.1 gram olduğunu söylemiş. Yani hassasiyeti çok çok iyi. Yani 0.1 grama kadar ölçüm yapabiliyor. Bence bu muazzam. Fiyatları görüyorsunuz. 0.50'den yani 50 centten başlıyor. Adete göre değişiyor tabii ki, çok yüksek adette yaptırırsanız 0.50'ye geliyor. 1.88 en pahalı fiyatı tabii ki. Ama ona rağmen, yani şu fiyata rağmen neredeyse 10 katından daha pahalıya satabiliyorsunuz bu ürünü. Bu çok büyük bir avantaj. Şimdi ürünün özelliklerine şöyle bakalım. Alibaba'da burada bir fotoğraf koymuşlar. Evet. Şurada ürünü kilitleyebiliyorsunuz. Yani kilitleyip tam böyle değeri görebiliyorsunuz. Birden fazla fonksiyon olduğunu söylüyor. Açma kapama düğmesi var ve LCD geniş bir ekranı var. Gerçekten de ekranı kaliteli gözüküyor. Yani böyle çok 50 centlik bir ürün gibi değil, öyle söyleyeyim. Yani 50 sente Çin'de ne alabilirsiniz ki? Yani bir tane plastik bir şey alırsınız belki ama bu elektronik bir tartı aslına bakarsanız. Bence güzel. Fiyat olarak çok iyi. Tabii adete bağlı çok iyi. İşte şeker ölçmüş, un ölçmüş, bulgur ölçmüş, makarnaları ölçmüş. Aynen dediğim gibi gramaj usulü ölçüm yapmak isteyenler için güzel bir ürün. Renkleri var. Mavi rengi var, siyah rengi var, pembe, beyaz rengi, bizimki de beyaz zaten. Gri rengi var. Çeşitli çeşitli renk seçenekleri burada var. Pil dahil değil demiş. Bakın burada not included yazıyor. Bu önemli bir detay. Özellikle lojistik konusunda ben size şöyle bilgi vereyim. Biz shipbu ile çalışan birçok insan var tabii ki. Birçok Amazon satıcısı var. Gerek bu videolardan gelip çalışmak isteyen, gerekse işte dışarıdan bir şekilde bize ulaşıp shipbu ile çalışmak isteyen. Pilli ürünlerin gönderimleri kargo şirketlerinin bazılarında problem olabiliyor. Bazılarında problem olmuyor ama fiyatlar yükseliyor. Şimdi siz içine böyle minicik bir pil koyacaksınız diye çok yüksek bir kargo bedeli ödemeniz çok mantıklı olmayacaktır. Satarken pilsiz satmak o yüzden daha mantıklı olacağını söyleyebilirim. Ama tabii ki zor bulunan bir pil mi bilmiyorum. Saat piline benziyor. Küçük bir pil yeri var ama yani burada belki müşteriye pille ilgili bir talimat verilebilir ya da pil ayrı satılabilir veya müşteriye otomatik mesajlar gönderiyorsanız eğer Amazon üzerinde işte pilinizi şuradan alın, şu şekilde bir pil alın şeklinde bir bilgilendirme yapılması bence iyi olabilir. Bunu baştan söylemekte fayda var. Şimdi bakalım, premium bir satıcı, yani güven var aslında. Bugüne kadar da bu üründen yanlış hatırlamıyorsam 10 binlerde satmış olması gerekiyor. Bir bölümde görmüştüm onu, şimdi göremedim. Baktığımızda gerçekten de müşteri yorumları olsun, ürün detay sayfasındaki verdiği bilgiler olsun, Alibaba'da güven çizen bir profil.
Customize logo, yani özelleştirebilir logo yaptırmak istiyorsanız bu üründen 1000 tane yaptırmanız gerekiyormuş. Yine ürünün az önce baktığımız bu no name karton bir kutusu vardı. Bu kutudan da en az 1000 adet sipariş etmeniz gerekiyormuş. Yani 1000 adet ürün yaparsanız o kutuyu özelleştiriyorsunuz. 1000 adet zaten hem ürünü hem de kutuyu özelleştirmek için yeterli gözüküyor. Ucuz olduğu için muhtemelen böyle minik bir adette bırakmış olabilirler. Şimdi Amazon'a gidelim. Amazon'da bu ürünü satan bir liste var. Yani çok şaşıracaksınız. Ben gördüm, şaşırdım çünkü. 18 dolara satıyor ürünü ve gördüğünüz üzere markasız satıyor. Yani herhangi bir markalama yapmamış. Niye yapmamış bilmiyorum. Şimdi özellikle arbitraj yapmak isteyenler markasız ürünler arıyorlar. Mesela hiç markası olmayan ürünlere gideyim ben Alibaba'dan ürün yaptırayım. Aynı liste içerisinde arbitraj yaparak para kazanayım diyen bir sürü insan var. Ki bu insanların %99.9'u Çinli. Neden Türk olmasın? Türkler de yapsın. Bakın hemen sağda görüyorsunuz. Birçok satıcı bu ürünü markasız bir şekilde satıyor. Marka yok çünkü üründe. Gördünüz mü? Hiçbir markası yok. 3T68 şeklinde bir marka yazmışlar ama ürünün üzerinde bir marka ibaresi yok. Şimdi bu ürün 200'ün üzerinde geçen ay satış yapmış. Bakın geçen ay 200'ün üzerine satış yapmış. Harika. Çünkü niye 18 dolara satıyor? Bu ürünün FBA fee'si 4.49 seviyelerinde. Yani 4 küsür dolar bir Amazon komisyonu var. Ürün maliyeti eğer çok adetli yaptırdıysanız 50 cent, yaptırmadıysanız 1-2 dolar, biraz daha pahalı. Ama her şeye rağmen baktığınız zaman elde ettiğiniz karlılık inanılmaz yüksek. Yani 10 dolar seviyelerinde, 10 doların da üzerinde bu üründen karınız var. Bu ürün güzel kar ettiriyor. Satıyor mu? Satıyor. Çok satan var mı bu üründen? Yok. Bu da çok büyük bir avantaj. Araştırın bakın Amazon'da bu üründe çok aşırı derecede satıcı yok. Benzeri şekilde ürünleri satan. Tek tük. Bu da bir avantaj. Yani bu sene özellikle bu ürün bulma videolarında buna çok odaklandım. Yani çok fazla satıcının satmadığı, talebin yüksek olduğu, rekabetin düşük olduğu ürünler olsun ki Türkiye'de bu işi yapmak isteyenler, Türkiye'de Amazon'da satış yapmak, Amazon'da dolar kazanmak isteyenler daha kolay bir şekilde bu işi yapabilsinler. Çok büyük paralar yatırmasınlar. 50 cent, 1 dolar bunlar çok büyük paralar değil. Biz ürün yaptırıyoruz mesela 20-25 dolar satıyoruz, işte 50-60 dolar. Ne oluyor? Girmiş olduğunuz risk çok büyük. Bir problem olsa, bir sorun olsa, iade olsa çöpe attığınız para büyük. Ama burada çöpe attığınız para hiçbir şey. Yani 50 cent ne olacak ki? Şimdi bakalım 45 yorum almış liste ve 2023 Şubat ayında satışa başlamış. Çok yeni. Yani kısa sürede yükselmeyi başarmış. Bu bizim için inanılmaz önemli bir kriter. O yüzden buradaki launch date bizim için kıymetli ve değerli. Az yorum almış çünkü yeni bir liste, 200 adet satmış. Bu da çok normal bir istatistik. En güzel tarafı ise Kitchen and Dining isimli bir kategoride milyonlarca ürün var. Buradaki sıralamanızın 56.879 olması demek çok büyük bir engeli aşmışsınız ve güzel satıyorsunuz demek. Hemen aşağısında Digital Kitchen Scales alt kategorisinde de 245. sırada olması demek de yine bu ürünü iyi satıyorsunuz demek. Dolayısıyla bu liste bu işi başarmış ama nasıl başarmış? Biraz da nasıl başarmış kısmına bakalım. Şimdi ASIN numarasını buradan kopyalıyorum. Ürünün ASIN kod numarasını kopyalıyorum. Helium 10 kullanacağım. Helium 10 araçları arasında benim en çok kullandığım Reverse Product Lookup Yani tersine mühendisliği ürün araştırma yazılımı olan Cerebro'yu kullanacağım. ASIN numarasını buraya yapıştırıp Amerika'yı seçeceğim ve ürünün hangi anahtar kelimelerden daha çok satış aldığını göreceğim ve bu sayede bu bilgiyi alarak bu ürünü satmak istiyorsam ben de aynı anahtar kelimelere fokuslanarak benzer şekilde kısa sürede satış yapmayı başaracağım. Tabii bu işi bu kadar kolaylaştıran şey aslında Helium 10'in kendisi. Helium 10'i kullanmak tabii ki önemli. Kullanmayı bilmek de önemli. Ama Helium 10'i gerçekten burada takdir etmek lazım. İşimizi çok büyük kolaylaştırıyor bizim. Tabii ki ücretli bir yazılım Helium 10. Fiyatları da biraz yüksek. Ama kupon kodları var. %70'e kadar çok ciddi indirimler yapan kupon kodları var. Ekranımda da görüyorsunuz aşağıda. Yıllık almak isterseniz Platinum paket ve Diamond paketi yıllık almak isterseniz %70 yıllıklarda indirim yapıyor. Ama yok benim o kadar bütçem yok, ben ancak aylık aylık ödeyebilirim diyorsanız da %20 yapan yine Tuger 50 aylık indirim kuponu var. Helium10.com'a girdiğinizde bu kupon kodlarını uygulayarak Helium 10'i indirimli alabilirsiniz. Şimdi Starter paketi çok önermiyorum ki Starter paket hemen kullanımı bitiyor. O yüzden Platinum ya da Diamond alabilirsiniz. Bütçeniz varsa Diamond alın, bütçeniz yoksa Platinum alın. Aradaki fark anahtar kelimelerin aylık satış adetinden ibaret. Diamond pakette her bir anahtar kelimenin aylık kaç tane sattığını gösteriyor. Platinum paket ise anahtar kelimelerin kaç tane sattığını göstermiyor. Tabi burada bakın karıştırmayın. Ürünün kaç tane sattığından bahsetmiyorum. Anahtar kelimenin kaç tane sattığından bahsediyorum ki bu da kritik, birazdan göreceksiniz. Şimdi dönüyorum ekranıma. Cerebro zaten analizimi tamamladı. Ben burada en büyük stratejim şu. Rakibin, yani bu ürünü satan kişinin listelendiği, indeks aldığı anahtar kelimeleri büyükten küçüğe doğru böyle sıralıyorum. Sağa doğru kayıyorum ve organik rank'e bakıyorum. İlk baktığım alan burası oluyor. Niye? Çünkü organik rank demek rakibin, yani bu az önce baktığımız o 200 adet ve üzerinde satış yapan rakibin bir ay boyunca satmış olduğu anahtar kelimelerde acaba hangi sıraya yerleşti? 50 ve aşağısına bakıyorum. Yani organik rank 50 ve aşağısı benim için kıymetli. Çünkü niye? Bir arama sayfasında 50 adet ürün listeleniyor. Eğer bu satıcı buradaki herhangi bir anahtar kelimede ilk 50'ye girdiyse onun ürünü o anahtar kelimede ilk sayfada çıkıyordur ve satışın büyük bir çoğunluğunu da o anahtar kelime üzerinden yapıyordur diyebilirim. Şimdi bakıyorum 50 ve aşağısı anahtar kelime var mı? İniyorum. İlk sayfada yok. İkinci sayfaya geçiyorum. İkinci sayfanın en tepesine çıktım. Bir tane 55 var. Kabul edilebilir. Mesela Smart Scale Food anahtar kelimesi. Bakın çok düşük aranma hacmi var. 1563 kişi her ay Amazon'da Smart Scale Food kelimesini aratıyor. Bakın bu anahtar kelimede yükselmek çok kolay. Sıfırdan bir liste oluşturacak olsam ve bu ürünü listeleyecek olsam bu liste içerisinde ve bu anahtar kelimeyi hedeflediğimde çok kolay bir şekilde, yani bir hafta içerisinde bu anahtar kelimede ilk 10'a çok rahat girilebilir. Çünkü rekabet seviyesi düşük. Aranma hacmi düştükçe rekabet seviyesi de o kadar kolaylaşıyor. Ama search volume Dediğimiz aylık aranma hacmi 1000 ve üzerindeyse, ki bu 100 bine kadar yolu var, 1000 ile 100 bin arasındaysa evet rekabet edilebilir ama 1000'in aşağısındaysa çok uğraşmaya değmez. 100 binin üzerindeyse çok rekabet olacağı için de yine uğraşmaya değmez. O yüzden tam ideal aradığımız bir kriter diyebilirim. Bakıyorum başka hangi kelimeler var? Tabi burada 1000'in altına düştü. Bakın search volume'ler 1000'in altına düştü. O yüzden daha fazla ilgilenmiyorum sonuçlarla. Burada şuna odaklanıyorum. Demek ki bu kaşığı satan satıcı anahtar kelimelerde ikinci sayfaya düşmüş olsa bile bir şekilde trafik alıyor. Bu durumda ne yapacağım? Bu sefer stratejimi değiştireceğim. Bakın farklı bir şey yapıyorum. İlk sayfaya geri döndüm. İlk sayfaya geri döndükten sonra nispeten daha iyi olduğu sıralamadaki anahtar kelimelere bakıyorum. Mesela şu anahtar kelimede 77. sırada electronics. Elektronik kelimesi çok kıymetli bir kelime mi? Yani evet 83 bin kişi aratıyor ve uğraşmış 77. sıraya gelmiş. Bence değil. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Ayakkabı kelimesini aratarak spor ayakkabı almak isteyen birine benziyor. Bu çok saçma olur. Dolayısıyla biz burada odaklanacağımız nokta ürünle alakalı anahtar kelimeler. Elektronik kelimesi çok kıymetli değil. Hacmi yüksek olsa bile. Şöyle bakıyorum, aşağı doğru iniyorum. Mesela 100. sırada, 2. sırada Home and Kitchen kelimesi. Bu da çok kıymetli değil ki. Yani çok alakası yok. Mesela şurada bakın Food Scale with Nutritional Calculator anahtar kelimesini 7000 kişi aratıyor. Bakın bu kelime çok daha değerli. Niye? Çünkü ürünü anlatıyor. Ürünün ne olduğunu söylüyor ve bu kelimeyi aratan kişiler ki üzerine şöyle Helium 10'de geldiğiniz zaman benzeri ürünleri satın aldığını görüyorsunuz. Demek ki benim odaklanacağım kelimeler bu kelimeler olabilir. Ya da Digital Scale Kitchen olabilir. Digital Kitchen Scale anahtar kelimesi olabilir ki bunda rekabet seviyesi çok çok yüksek değil. 11.000 aranma hacimli bir kelimede yükselmeniz, ilk 50'ye girmeniz en fazla 3 haftanızı 4 haftanızı alır. Çok zor değil. Doğru lansman teknikleri, anahtar kelimenin başlıkta kullanılmış olması, bedava ürün dağıtmak, bu kelimeye odaklı reklam vermek, bunlar tek başına bile 3 haftalık bir serüvende yukarıya çıkmamıza, ilk 50'ye girmemize yeterli olur. Artar da bile, öyle söyleyeyim. Çok böyle iade gerektiren bir ürün de değil. Hani iade gelse müşteriye işte sende kalsın ürün, paranı geri iade ediyorum demek bence yeterli. Çok pahalı bir ürün değil sonuçta. Ürünün çok fazla arkasında durmaya burada gerek yok. Çok pahalı bir ürün değil neticesinde. Veya işte Amazon depolarına göndererek satacağımız için, kargo ile uğraşmayacağımız için kargosal problemlerle zaten Amazon ilgileniyor. Bu da bizim için rahat bir pozisyon. Dolayısıyla bu ürün bence satılabilir, girilebilir. Çok yeni bir ürün. Çok aman aman satıcı yok. Siz de gördünüz. Çok büyük rekabet yok ama az önce incelediğimiz ve yani bir yıl bile olmamış kısa süre içerisinde, bu yıl içerisinde satışa başlamış olan bir satıcı ayda 200 adet ve civarı satıyor. Yani sadece bir üründen tahminim aşağı yukarı 2000 dolar civarında aylık bir karı var o satıcının. Neden siz bu olmayasınız? Neden siz bunun gibi onlarca ürün bulup Amazon'da satıp her birinden benzeri seviyelerde karlılık elde etmeyesiniz? Bence çok mümkün ki bu ürün inceleme video serilerinin amacı da bu zaten. Sizi harekete geçirmek, sizi bir an önce Satışa başlatmak ve sizi farklı ürünlerle ufkunuzu açmak. Eğer sizin ufkunuz açılırsa, fikirleriniz bu doğrultuda genişlemeye başlarsa emin olun bana günün birinde siz de benzeri bir ürünle uğraşırken kendinizi bulursunuz ki ben günümün yaklaşık 2 saatini, 3 saatini hep ürün araştırmayla geçiriyorum. Bu tarz ürünlere bakıyorum. Tabii ki bu ürünleri de size sunuyorum, size anlatıyorum. Kendim de tabii ki bu ürünler arasında beğendiğim ürünleri alıp markalayıp satmaya başlıyorum ki çok da başarılı bir satış operasyonu yürüttüğümü bu konuda söyleyebilirim. Ama tüm çıplaklığıyla, tüm detaylarıyla size burada sunmaya çalıştığımdan emin olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Gerek bu ürünle ilgili olsun, gerekse farklı bir sorunuz olsun, fark etmez. Sorunuz olabilir. Ben de vaktim olduğunca memnuniyetle tabii ki cevaplarım. Tek yapmanız gereken bu videonun altındaki yorumlar bölümüne sorunuzu sormak olacaktır. Aynı zamanda kanalı takip etmeyi de unutmayın lütfen. Çünkü bu tarz videoları sıklıkla paylaşmaya başladım. Ve herkesten önce haberiniz olsun ve herkesten önce izleyin istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.